Maide suresi yüz on altı ve yüz on yedinci ayetlerde Allahü Teala Hazreti İsa'nın sonradan söyleyeceklerini bize aktarıyor. Bu olayı Allah daha önceden yazmış mı oluyor? Teşekkürler.
Teşekkür etmeye gerek yok canım. Şey, <laughs> ahiret imtihan yeri mi? Ahirette sorulacak sorular zaten bu dünyada bize bildirilmiyor mu? Yaptığı, yaptığınız her şey sorulacak denmiyor mu? Sorguya çekileceksiniz denmiyor mu? Bütün nebiler, sor, sorgu, bütün rasullere sorulacak. Sana da sorulacak, hepsine de sorulacak demiyor. Neden sorulacak? Tabii ki yaptıklarından. Ve İsa Aleyhisselam'ı ilah yapmış bu şeyler. Annesini de yapmışlar. Elbette ki bu sorulacak. Bugün, bugünden bildiriliyor. Onu da ahirette sorgulamanın bir örneği olarak Allah bize bildiriyor. Bize de benzer sorular sorulacak. Sen mi dedin ki annemi ve beni Allah ile aranıza bir ilah olarak koyun? Tabii ki buna vereceği cevap da belli önceden. Bu bir imtihan değil ki. Yani ahirette imtihan yok. Buraya, buraya kadar anlatılanlar imtihan gereği olanlardır.